Müslüman ülkelerden neden kaçış oluyor? Bu zannedersem dış ülkelerin bir oyunu gibi geliyor bana. Yani dış ülkelerden kaynaklanan şeylerden. Yani neden geliyor? Ee, daha doğrusu bu üçüncü dünya ülkelerinden genellikle kaçan insanlar oluyor. Onun için de en güzel ülke neresi? Ee, özgürlük açısına bence şu anda en iyi ülkelerden bir tanesi biziz. Sağlık açısına olsun, özgürlük açısına olsun. Bu, bu yüzden de dışarıdaki ülkelerin yani e, Amerika olsun, Avrupa olsun e, gelmelerinin sebebi burası, daha doğrusu Müslümanları birbirine kırdırmak.
Sizce biz Müslüman ülkeler hiç suçumuz yok mu? Yeteri kadar insanımıza değer veriyor muyuz?
Tabii ki birbirimize değer vermediğimiz için zaten bunlar başımıza geliyor. Yani birbirimize değer versek, birbirimize destek olsak bunların hiçbirisi başımıza gelmez. Çünkü şu anda Türkiye'nin e, başa çıkamayacağı hiçbir ülke yok aslında. Ama biz birbirimize yani e, kendi içinde bulunduğumuz toplum birbirine yapmış olduğu yanlışlar, yanlışlardan dolayı zaten bu hale geldik. Yani kendimize yapıyoruz. Ne yapıyorsak kendimize yapıyoruz. Şöyle bir şey söyleyeyim. E, mesleğim açısından e, birçok ülkeye gittim geldim. Hani gemicilik mesleğindeyim. Ama yani bayağı da bir denizcilik e, hayatım var. Dünyanın da hemen hemen böyle e, birçok ülkesine gittim. Ama gerçekten de şu Türkiye'de yaşanılan olaylar dünyanın hiçbir yerinde yok. Çünkü kendi ülkemizde kendi insanlarımız birbirlerinin yaptığı hatalardan dolayı zaten bunları çekiyoruz. Başka bir şey yok.
Şimdi Müslüman ülkeleri savaş çıktığı zaman götü sıkıştığında Türkiye'ye geliyor. Anladın mı? Biz hep müdahale yapmaya yapmaya gidiyoruz. Fakat bunlar bizi anlayamıyor. Dışarıdan bir sürü mülteci getirdi, bilmem ne yaptı. Arkadaş bizim Afganistan'la, Suriye ile ne işimiz var? Dünya ülkesi hiçbir mülteci kabul etmedi. Suriyeli etmedi, Afganistanlıları hepsini kovdu. Değil mi? He, Türkiye kucağını açtı, tamam geliyor, iyi güzel. Onlar da din kardeşlerimiz bizim de. Ya bu kadar da olmaz ki arkadaş.
Yani sıralamayı şöyle görmek lazım. Az gelişmiş ve dinin daha fazla olduğu ülkeler aslında Türkiye'ye göçüyor. Çok ilginçtir. Şöyle baktığınız zaman İran, Irak, Suriye ya da Afganistan'dan gelen, neden? Çünkü kendilerini daha özgürlükçü hissetmeleri gerekiyor. Yani İslam'ın belli noktaları artık sistemin içinde oturduğu zaman baskı unsuru olmaya başlıyor. Taliban şimdi artık bir devlet sistemi oluşturmaya çalışıyor Afganistan'da. Ki olduktan sonra daha da kötü olacak diye düşünüyorum ben. Ama esas problem şu.
İslam kendi içinde gelişimlerini tamamlamadığı sürece yeni toplum, yani bu Z kuşağı dediğimiz kuşak aslında fazla bir ilgi görmüyor. Çünkü bazı yerlerde baskı unsuru, gençlerin yaşamlarını ilgilendiren şeylere baskı koyuyor. Artık öyle bir noktaya geldi ki yani altmışların ve ellilerin dönemindeki yaşayan insanların, özellikle resimlere baktığımız zaman e, televizyon programlarına falan, o yaşanan modern dünya artık daha çok gerici ve şeriatçı dünyaya dönüşmeye başladı. Şu anda da zaten e, gördüğümüz nokta şu. Türkiye'den insanlar niye kaçıyor dediğimiz zaman yaklaşık on sekiz ve yirmi yıla yakın on dokuz yıldır bir e, şu anda hükümet var. Hükümetin söylediği şu: Müslümanlardan hiçbir zaman hırsız da çıkmaz, terörist de çıkmaz, hiçbir şey olmaz diyor ama on dokuz yılın sonucu aslında öyle değil. Bakıyoruz hırsızlık diz boyundan değil artık boylarını geçmiş şekilde. Terör dediğimiz olgu artık bakıyoruz Irak'ta, Suriye'de özellikle şeriatla olan sistemi isteyen kesim artık Türkiye'de yoğunlaşmaya başlıyor. Ki Afganistan'dan son gelenler de bunun bir örneğidir diye düşünüyorum. Ondan dolayı yeni kuşak, okuyan ve aslında bu ülkeye yararlı olacak kuşak artık burada yaşamak istemiyor. Bir tane örnek vereyim, çok ilginçtir. Yeni Zelanda, Yeni Zelanda Başbakanı çok ilginç bir şey söylüyor. Yeni Zelanda'da insanlar oldukları yerde şeriatı ister gibi çıkıyorlar. Yeni Zelanda Başbakanı diyor ki, siz diyor acaba buraya niye geldiniz diyor. Eğer siz buraya geldiyseniz diyor modern olduğu için geldiniz. Eğer siz buraya geldiyseniz diyor buranın daha çağdaş olduğu için geldiniz. Ama siz burada şeriat istiyorsunuz diyor. O zaman diyor ülkenize dönün diyor. Şimdi bu çok önemli bir şey. Yani insanlar gittikleri Türkiye'de de dahil, yani Avrupa'da dahil oraya uymuyorlar. Uymadıkları zaman da orada da problem yaşanıyor. Ben de o anlamda diyorum yani bu kuşak büyük bir yazık ki bu kuşağı kaçırıyoruz. Yani bu kuşak gerçekten de, yani şöyle söyleyeyim, son yirmi yılın gençliği artık kaybolan bir gençlik diye düşünüyorum. İnşallah düzelir diye düşünüyorum ama sonuç şunu gösteriyor. Türkiye'de okullardan daha çok cami yapılıyorsa, hastaneden daha çok cami yapılıyorsa ya da şöyle söyleyeyim, Türkiye'de öğretmenlerden daha çok imamlar varsa bu Türkiye'nin gelişme şansı yok. Çünkü Türkiye'nin eğitime ihtiyacı var, hastaneye ihtiyacı var ve sanayideki fabrikaya ihtiyacı var. Son dönemde bakıyoruz on dokuz yıldır bu Türkiye'de hangi fabrika açılmış? Hiçbir fabrika yok. Tam tersine Cumhuriyet dönemindeki kazanılan fabrikalar da satılmaya başlanmış. Ama şöyle baktığımız zaman hemen hemen her köşede cami görüyoruz. Bu toplumun camiden daha çok okula, eğitime ve sağlığa ihtiyacı var. Ondan dolayı özellikle insanların kaçması normaldir diye düşünüyorum.
Bu yabancıların Türkiye'ye göçü konusuna gelince bu odur. Bu Türkiye'nin sessiz sedasız işgalidir. Türkiye'nin yabancıların e, göçmen kanalıyla sessiz sedasız işgaldir. Bu plan Amerika'da Washington tezgahlanmış bir oyundur.
İlginç bir tespit.
Türkiye Federasyonu getirmek için kullanılan argümanlardan bir tanesi, bir tanesi İsmet İnönü'dür. İsmet İnönü Atatürk öldükten sonra ilk konuşmasında Atatürk dönemi kapanmıştır, yeni bir dönem başlamıştır. Bu dönem e, e, demokrasi olmayan dönemdeki gibi olmayacaktır. Yani Atatürk dönemini demokrasinin olmadığını iddia ederek çok partili hayatı. Oysa tek parti döneminde de demokrasi olabilirdi.
Şimdi bu emperyal güçlerin Yüzyıllardır yaptığı oyun Osmanlı'dan sonra Osmanlı gitti. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Kendi bölgesinde bilmem herkesin görüşü farklı. Benim görüşüm güçlü bir ülke isteme, istenmediği için darbeler, bugüne kadar darbeler, bilmem iç savaşlar, Alevi, Sünni, Kürt, ben Aleviyim, ben Zazayım.
Baş tacısın.
Bunlarla ülke işgal edilmedi. Afganistan'daki çıkan mesela Suriye iç savaşı bu Yemen'den başladı, geldi bizim çevremizi sardı ve gelen göç bize geliyor.
Sardı.
dört beş milyon yetmedi. Şimdi Afganistan'daki göç neden altı yüz yedi yüz kilometre İran'la benim aramda sınır var. Özbekistan'a git, Kırgızistan'a git, Kazakistan'a git, Tacikistan'a git. Neden İran'dan Türkiye'ye geliyorsun? Bu bir. Ben herhangi bir partili değilim. Evet, ben Recep Tayyip Erdoğan'a daha bu birkaç aya kadar da hani hayranım ama bu hayranlık da belli bir yere kadar geliyor. Sen benim e, sınırlarımı korunmuyor. Ka- kalsın İran'da. Ben eski jandarma uzman çavuşum. Ben İran bölgesinde Van'da jandarma uzman seksenli yıllarda yaptım. Daha doksan dörde kadar. Mesela birinci Körfez Savaşı'nda da ben orada askerdim. Ha burada aldığımız Saddam'ın savaşta kaçanları bugün başımıza bela oldu. Sınır nasıl geçilir ya? Sınır yol geçen han değil ki. Benim mesela güvenlik kollarına sen yani o tutup da adamı ateş edecek hali değil ama demek ki emir geldi, sınırlar serbest geçiyor. İsterse geçilmez. Çek oraya bariyeri, çok setini, tel, elektrik teli çek, geçme ama sınırlar serbesttir. Demek ki geçiyormuş. Bu yine Amerika'nın oyunu, yapılan bir baskıdan dolayı artık nasıl bir anlaşma yapmış Cumhurbaşkanımız alma göçü. Bu göç bizim başımıza bela getirir. Bu beş yıl sonra, on yıl sonra bizim demokratik yapımız bozulur. Yarın bu adamlar bize toprak talep eder. Bu Hatay'da tut, Urfa'ya kadar. Bir Afgan gelmiş. Ne diyeyim ben? Bu adamlar kim abi? Bu, bu Afganistan'da kaçan adamların hani dediğim gibi e, bakıyorsun hepsi yirmili yirmi beşli yaşlarda gençler. Bunlar asker. Bunlar Amerika'nın Suriye'den kaçırdığı Taliban'ı götürdü orada kullandı. Bu sefer de şey Taliban'ı diyorum, işçi, paralı işçileri götürdü. Afgan'a taşıdı uçaklarla. Orada da şimdi Taliban bastı. O işçiler kaçtı, İran'dan Türkiye'ye geldi. Bu budur.
Oranın yaşantısı iyi değil.
Suriye ne?
Savaş var orada, yaşantısı iyi değil. Ee, zaten ne geliyorsa Müslümanların başına geliyor. Bu da Allah'ın bir takdiridir. İnşallah ki bunlar e, çok çabuk bir zamanda geçer.
Ben buna inanıyorum. Eee, ve Türkiye'nin eee, nasıl bir, yani ister ülke olarak ister insan olarak Türkiye'nin, Türkiye halkının ne kadar iyi olduğunu biliyorum. Eee, yani çok güvenilir bir ülke burası. Onun için belki de buraya göçmüşler.
Evet.
Buraya göç ediyorlar, buraya geliyorlar. Yani ben inşallah kısa bir sürede eee, her şeyin iyi olacağına inanıyorum ben.
Gelir durumundan dolayı tahmin ediyoruz. Bir de yaşanan rejim olayları insanlar ister istemez bir Avrupa hayaliyle Türkiye'yi basamak olarak kullandırıyorlar. Olay bu.
Abla siz ne diyeceksiniz bu konuda kısaca sizin de?
İşsizlikten dolayı benim de fikrim aynı dediğiniz gibi. Gelir şeyi, eşitsizliği, ondan sonra parasızlık insanlarda. Yani mecbur bırakıyor bir yerde.
Abla bir de hani Müslüman ülke diyoruz. Normalde İslamiyet en insana değer veren bir e, din.
Aynen.
Ne, neden değer verilmiyor sizce?
Bence de. Vallahi birbirimize saygısızlık olarak görüyorum ben onu dediğiniz gibi. Ha, bilmiyoruz ki insanlar işte farklı farklı düşüncelere sahipler. E, kendi ülkesini terk etmesinde bir sebebi vardır elbet diye düşünüyorsunuz ama e, e, en şeyi parasızlık, işsizlik. E, yani daha iyi bir yaşam için insanlar savaşıyor. E, haliyle terk ediyor ülkesini.